Game of Thrones. Kraliçenin ölümü haliyle İngiltere'yi yine manşetlere taşıdı. Yaşanacakların Türkiye'de de etkisi olacaktı. Bu net. İki gündür yazdığım gibi baba Kral Charles'la oğlu Prens William arasında savaş mürekkeple yazılmaya başlandı bile. Yemin töreninde hokkaları kralın kolunun altına koyan akıl, önceki günde mürekkep sızdıran kalemleri kralın eline tutuşturdu. Birileri ısrarla zafiyet görüntüsü vermeye çalışıyordu. Beceriksiz krala oynuyorlardı. Hatta kameralarda arkada duran görevliler bıyık altından krala gülüyordu. Kraliçeden önce de Edinburgh Dükü olan Prens Philip, Windsor Kalesi'ndeki evinde doksan dokuz yaşında hayatını kaybetti. Tam o evrede garip bir şey oldu. Kraliçe ikinci Elizabeth'le yetmiş yıl aşkın süre evli kalan Philip'in vasiyeti açıklanmadı. Londra Yüksek Mahkemesi'nin başkanı Yargıç Andrew McFarlane, bin dokuz yüz on yılına dayanan bu düzenleme kapsamında Prens Philip'in vasiyetinin mühürlenmesine, gizli tutulmasına hükmetti. Neden, niye gizli olsun ki gibi sorular aklımıza gelse de gizlenmesi şarttı. Geçtiğimiz yılsa kilitli kasalarda tutulan vasiyetlerin bir bölümü bir yargıç tarafından açıklandı. Kraliyet ailesi üyesi oldukları halde gizli bilgiler erişime sunuldu. otuzdan fazla kraliyet üyesinin vasiyeti ilan ediliyordu. Ancak yine de büyük bir hata yapılıyordu. Mahkeme tarafından yayımlanan orijinal listede yer alan bir isim, yedinci Edward'ın yakın arkadaşıydı. Bu ismin de vasiyeti gizli tutulmuştu. Ancak kendisinin kraliyet ailesi üyesi olmadığı bilinmekteydi. Bu kişi Leopold de Rothschild'ti. Açıklanan vasiyet listesinde tek prensi Francis Joseph Leopold Frederick, Fife Dükü Alexander William George, Battenberg Prensi Maurice Victor Donald, Mecklenburg Strelitz'in Dowager Büyük Düşesi Lord Leopold Louis Mountbatten, Helen Frederica Augusta, Prenses Helena Augusta Victoria, Büyük Britanya Prensesi Frederica Sofia, Prenses Lucy Victor Dagmar, Norveç Kraliçesi Maud Charlotte Mary Victoria, Kanaf Prensi Arthur, Argyll Düşesi Prenses Louise Caroline Alberta, Battenberg Prensesi Beatrice Mary Victoria Feodor, Kraliçe Mary, Gloucester Prensi William, Louis Francis Albert Victor, Nicholas Mountbatten, Danimarka Prensi George Valdemar Karl Axel vardı. Ancak İngiliz bankacı, safkan at yetiştiricisi, yedinci Edward'ın sırdaşı Leopold de Rothschild siliniyordu. Hata oldu denilerek gizleniyordu. Rothschild'ın o listeye nasıl girdiği hala bilinmiyordu. Tabii konu kraliyet ailesi olunca işin magazini de hiç bitmiyordu. Yazılanın çizilenin haddi hesabı yoktu. Mesela kral olan Charles'ın kraliyet ailesinin sünnetçisi Haham Jacob Snowman tarafından sünnet edildiği dedikodusu tavan yaptı. Kral birinci George'a kadar uzanan bu gelenek olduğu iddia edilirdi. Şimdi kral olan Charles'ın babası Philip de pas geçilmezdi.
Philip'in annesi Battenberg Prensesi Alice'ti. Kraliçe ikinci. Elizabeth'in kayınvalidesi olan Alice, Kraliçe Victoria'nın torunu olarak Windsor Kalesi'nde dünyaya geldi. Yunanistan ve Danimarka Prensi Andrew'la evlenince prenses oldu. bin dokuz yüz on yedi yılında Yunan kraliyet ailesi sürgün edilene kadar Yunanistan'da yaşadı. Hastalandı, tedavi oldu. Tekrar Yunanistan'a döndü. İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudi ailelere büyük yardım sağladı. Savaş bitiminde Ortodoks Kilisesi'ne kendini adadı. Sonra oğlu Philip ve gelini Kraliçe Elizabeth tarafından Buckingham'a davet edildi. Gitti. Orada iki yıl yaşadı. Öldü. Cenazesi daha sonra Kudüs'te Zeytin Dağı'ndaki mezarlığına defnedildi. Kudüs işin içine girince anında yorumlar patlıyordu. Bu kadarla da sınırlı değildi. Charles'ın yerine getirilmek istenen oğlu William'ın eşi Prenses Kate Middleton için de aynı söylentiler bulunmaktaydı. Kate'in annesi Carol, Ronald ve Dorothy Goldsmith'in kızıydı. Ailenin Yahudi olduğu yüksek sesle dillendiriliyordu. Prenses Diana'nın annesi Frances Shand Kydd için de aynı kan hattından geldiğini söyleyen çok isim bulunmaktaydı. Kral olan Charles'ın rol modeli büyük amcası Louis Francis Albert Victor Nicholas Mountbatten'ın eşi de sarayın para kaynağı olan ünlü Yahudi banker Ernest Castle'ın torunuydu. Kraliyet ailesinde türbülans çoktu anlaşılan. Ancak şimdi belli ki yenisi başlamıştı. Sanırım resmi olarak Türkiye'ye hiç gelmeyen ancak Fransa'ya defalarca giden Prens William, kral babasına karşıydı. İlginçtir. Rothschild'ler Fransa'da çok ama çok güçlüydü. Bir yanda Türkiye'ye defalarca gelen ve burada dostları olan kral, diğer yanda ise oğlu William. Game of Thrones yeni başladı. Kimin kim olduğunu yakında daha net anlarız. Türkiye'den yansımalarını görürüz.